Efendim Feryal Hanım. Ben çok özür dilerim. Sadece tableti bırakmak istemiştim.
Bunu sana vermemi ister misin Müjgancığım? Ya da diğerlerini deneyelim, belki daha çok yakışır sana, ha?
Çok özür dilerim Feryal Hanım. Çıkabilir miyim?
Hayır. Bu evin kurallarını sana iyi anlatamamışız demek ki.
Ben zaten kalmayacağım fazla. Az işim kaldı.
Cevap verme bana. Hepsini teker teker deneyeceğiz.
Feryal Hanım. Müjgan büyük bir hata yapmış. Özür dileriz.
İşiniz bitti mi sizin?
Bitti.
Çıkın o halde. O da hatasını anlamıştır umarım.
Hadi gel. Müjgan dokunma diyorum işte şunların eşyalarına.
Bağırma bana.
Canım. Ben sana bağırmıyorum. Özeniyorsun. En güzellerine layıksın. Ama bu şekilde olmaz.
Abla ya ben...
Canım. Bak sakın unutma. Sen ne istersen biz zaten alabiliriz. Çalışır kazanırız. Ne olacak, senin canın sağ olsun. Ama bizim sahip olduklarımıza onların parasının gücü yetmez. Şunların hallerine baksana. Ben resmen hepsine acıyorum.
Abartma be.
Doğru söylüyorum. Az bile söylüyorum. Hadi toparla bakalım kendini. Ömer geldi bizi almaya.
Siz gidin. Ben arkadaşlarımla buluşacağım, olur mu?
Olur. İyisin değil mi?
İyiyim.
Hayırdır Ceylan? Müjgan'ın yüzünden düşen bin parça.
Önemli değil Ömer ya. Genç kız işte.
Niye sen genç kız değil misin?
Ya öyleyim de onun öyle hevesleri var ya, ondan diyorum.
Neye heves etti ya? Ha? Neye eksik benim kardeşim söyleyin bana.
Ömer vallahi önemli bir şey değil, boş ver.
Ceylan söyle.
Ya parfüm, bir tanecik parfüm önemli değil. Hadi gidelim biz.
Üzülme artık sen de. Tamam?
Tamam tamam, merak etme.
Ceylan ben artık bu işi uzasın istemiyorum daha fazla.
Hangi iş?
Nişanımız. Yapalım şu nişanımızı, hatta bu hafta sonu olsun istiyorum.
Gerçekten mi? Ya olur da önce bir hazırlık falan yapsaydık.
Benim tahammülüm falan kalmadı. Hamza babayla da konuşurum hatta. Hadi.
Bir hikayeye başladık, ona sadık kalacağız. Anladın mı dediklerini?
Hayır. Yapamayacağım ben. Hayır. Olmaz.
Merak etme, biz seni alıştıracağız.
Fikret.
Zaten seçeneğin yok. Bu işi sevdiğin adam berbat etti, sen düzelteceksin.
Kristina.
Gülüm. Güzel. Sizinle bu arkadaş ilgilenecek, evden çıkmanıza gerek yok. Bugün iyi dinlen. Fazla zamanımız yok. Yarın eğitim programına başlıyoruz. Tamam? Güzel.
Ömer nerede kaldın?
Al bakalım.
Ne bu? Bak şimdi. Niye böyle yapıyorsun ama? Ben de diyorum niye bekletiyor beni?
Beğenir inşallah.
Oldu mu şimdi?
Aa, niye olmasın Ceylan Hanım?
Ben kardeşime...
Hop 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 bir dakika. Ne demek şimdi Müjgan benim de kardeşim sayılmaz mı?
Ya öyle tabii. Öyle de. Teşekkür ederiz.
Atla hadi. Şş, bana bak.
Sana bir şey almadım değil mi böyle bozuk atıyorsun yoksa?
Ya Ömer, olur mu öyle şey?
Ama Ceylan gözlüm benim. Ben seni bilmiyor muyum sanki? Senin kendin için bir şey istemişliğin var mı?
Var tabii. Ben bir tek seni isterim. Başka da bir şeye ihtiyacım yok zaten.
Bir hadi.
Patron, ben yövmiyelerimi alamadım. İş bitince demiştiniz ya.
Elimiz biraz sıkışık. Kaçmıyoruz ya. Hem merak etme. Param bize kalmaz.
Sizde kalmaz biliyorum da benim çok acele birine vermem lazım parayı.
Üç kuruş için amma konuştun sen de ya. Al paranı.
Sağ ol.
Bir daha da seni gözüm görmesin burada. Defol git.
Niye geldik buraya?
Geç.
Ömer.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim.
Bu yüzük benim rahmetli annemindi. Annem bana iki kere hayat verdi. Biri doğduğumda, diğeri de o gece işte. Depremde. Beni kurtardı ama kendini feda etti. Sonra da o boşluk hiç geçmedi.
Ama sonra sen geldin. Ceylan. Ben eksiktim. Tam oldum. Ömrüme ömür kattın. Ömer oldu. Bu yüzük bana hayatı veren kadının parmağındaydı bir zamanlar. Şimdi o hayatı tamamlayan kadının parmağında olsun. Eğer sen de istersen.
Ömer.
Eğer sen de istersen burada beraber yaşayalım. Birlikte yaşlanalım. Eğer sen de istersen bundan sonra Ceylan Kılıç desinler sana.
İstemez miyim?
Senin kalbin benim kalbim, sana malumdur her halım. Senin kalbin benim
İyi günde,
Kötü günde, sağlıkta,
kalbim, sana malumdur her halım.
hastalıkta, varlıkta
Kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm.
yoklukta, ölüm bile bizi ayırmasın.
Sen benimsin, ben seninim.
ayırmasın.
Ömer.
Vay. Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünden görünmez sırdır. Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünden görünmez sırdır.